Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün Gökçe ile Umay en, kim daha çok oyunu oynayacaklar. Ee, şimdi sorularımıza başlıyoruz. Kim daha çok dağınık?
Sen de sor.
Sen de sokacaksın, evet. <laughs> Annesine kim daha düşkün? Annesini kim daha çok seviyor?
Ben.
<laughs> Kim daha çok annesinin sözünü dinliyor?
Ben. Umay yok. Ben mi?
Evet. Kim daha çok sinirli?
Umay.
<laughs>
Helal.
Helal. Evden en son kim çıkar? Evet. Kim daha çok para harcar?
Umay. Sensin.
Tamam.
Ağzı kapat.
En komik kim?
Umay.
Umay. Tamam, o da olsun.
Var mı?
Hadi. Bat.
Sen.
En çok uykuyu kim sever?
Ben.
Evet. <laughs> Kim daha çok ağlar?
Yine ben.
Kim şakayı sevmez?
Ben yine.
Kim güzel?
İkisini ben.
Kim dans etmeyi sever? Kim gezmeyi daha çok sever?
Ben.
Eylül'ü kim çok sever?
Umay.
Evet. Oyunumuz bitti.
Bay bay arkadaşlar.
Söylemek istediğiniz bir şey var mı kızlar?
Bay bay arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın ve beğenmeyi unutmayın.